Demirhan ayağın ayağın kokuyor bak. Bacağın olmuş.
Selamun aleyküm. Hayırlı akşamlar ne mutlu Türk'üm diyene. Müzik için teşekkürler. Müzik için teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar. Rabbim sizi ve tüm sevdiklerinizi korusun inşallah.
Ayşe.
Şimdi söyleyeceğim şarkının, türkünün sözleri bana ait. Aktör Ferhat Demirbaş'a ait.
Ayşe.
Acıklı bir müziğin üzerine sitem dolu bir şarkı söyleyeceğim. Senden bana ne varsa söndü gitti aniden biçimde. Senden bana ne varsa içimde söndü gitti aniden bir biçimde. Yalanı bırak, yalanı bırak, bu Allah'ımın emri, kula da bak. Yalanı bırak, yalanı bırak, doğru yola bak. Emretmiş Allah'ım, yalan söyleme. Emretmiş Allah'ım, yalan söyleme. Yalanı bırak, yalanı bırak, anlaşmaya bak, anlaşmaya bak, anlaşmaya bak. Yalanı bırak, yalanı bırak, yalanı bırak, anlaşmaya bak. Rabbim emretmiş Kur'an-ı Kerim'inde, yasaklamış biz kullarına. Yalan söyleme, yalan söyleme, yalan söyleme. Her kötülüğün başı yalandır. Her kötülüğü yapan yeni bir yalanla o yaptığı kötülüğü örter. Dünyanın kötü insanlarının tarzı, yaşam tarzı budur. Her yaptığı kötülüğü yeni bir yalanla örter. Çünkü çok usta yalancıdırlar onlar. Allah korkusu yoktur, kul utanması yoktur. Sürekli yalan söylerler. Göz göre göre gözünün önünde olan her şeye inkar eder, yalan söylerler. Yalanı bırak kardeşim, yalanı bırak. Rabbim Kur'an-ı Kerim'inde yalan söyleme demiş. Yalanı bırak, yalanı bırak, yalanı bırak, yalanı bırak.
Doğru yola bak, doğru yola bak, doğru yola bak. Senden bana ne varsa içimde söndü gitti bir biçimde. Yalanı bırak, yalanı bırak, yalanı bırak, yalanı bırak. Anlaşmaya bak, doğru yola bak. Yalanı bırak kardeşim, yalanı bırak. Yalan Allah'ın yasakladığı bir davranış şekli biz kullarına. Doğru yolda ol, sev, sevil, nefreti bırak, yalanı bırak, kumarı bırak, sayısal lotoyu, milli piyangoyu, kumarı bırak, fuhşu bırak. Öyle TikTok'larda, sosyal medyalarda sabahlara kadar memelerini açıp, götünü başını açıp da, her yerini açıp da üç kuruş kazanacağım diye, orada üç kuruş kazanacağım diye memeni, götünü, başını, her yerini açıp da abuk subuk sözlerle hayatını mahvetme. Bu dünya yalan, bu dünya yalan, hayat yalan. Ahiret gerçek, ahiret gerçek, ölüm gerçek. Sen de bineceksin dört kollu tahterevanına. Sen de yatacaksın keyif çatarak musalla taşına. Götürüp de gömülüp de konulunca toprağa baş.